İskenderun Kocatepe mahallesinde bulunan bir ev gece yarısı yanarak kullanılmaz hale geldi. Alevlerin yükselmesi sonucu yaşanan cam patlamasına uyanan komşular durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede bölgeye gelen itfaiye ekipleri evin tüm odalarını saran alevleri söndürdü. İçerisinin duman kaplaması nedeniyle içeride kimin olup olmadığını kontrol etmek için ekipler tüple içeri girdi. Kimsenin olmadığını gören ekipler derin bir nefes aldı. Evin eşinden ayrılan Ökkeş Kaya'ya ait olduğu öğrenildi. Baba Ramazan Kaya evde tüm eşyaların yandığını ve durumlarının olmaması nedeniyle yardımseverlerden yardım beklediğini belirtti.
Bütün eşyaları yeniydi. Saat 3'tü bana haber geldi. Oğlum da evde yoktu o anda, annesinin yanında. Konteynerde kalıyor. Kıbrıs konteyneri. Mağduruz. Devlet büyüklerimden yardım istiyorum.
Abi saat 3'ü 20 geçiyordu. Şurada dışarıda yatıyordum. Cam patladı, cam sesine kalktım. Az kalsın ben de yanıyordum. Şurada oturuyordum. Ondan sonra itfaiyeyi aradım. Ambulansı aradım. Olay yeri inceleme geldi. Sabah tekrar 6.30'da da geldi olay yeri inceleme. Buraya giren yangını söndüren şeyle, maskeyle söndürürken adamlar zehirlendi, buraya çıktılar. İçeri giremiyorduk. Şuradan alev fışkırıyordu. Ondan sonra kardeşim içeride belledim ben. Kardeşim içeride yokmuş. Sağ olsun yangını söndürdüler ama 2 saat sürdü. Saatin 5'ine kadar yangını anca söndürdüler. Yeğenimin evidir burası. Yeni bütün eşyaları, şeyleri hepsi sıfır aldıydık. Çocuk hayrını görmedi. Devlet büyüklerimizden bir yardım bekliyoruz.